Arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün HeideLand oynayacağız. HeideLand oynamadan önce hemen like atın. Tamam. Like atın. Abone olun, bir de paylaşın. Tamam, şimdi başlıyoruz. Oy. Ben mi kontrol etsem bakayım? İlk bir bakalım. Evet, ben bu tam bana uygunmuş. Hı. Ben de bineceğim. Ben de bineceğim. Beyefendi, ben de binebilir miyim? Ay bismillah. Bismillah. Acayip korktum birden. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sıra bizde. Tamam. Sıkı tutunalım. Tamam, başlıyoruz. El arabaya. Burada ne yazıyormuş ya? Hadi. Uçuyoruz. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Oo, bakar mısınız? Her şey çok güzel. Şu yükseklik beni azıcık korkuttu. Neyse arkadaşlar, şimdi bakalım. Oy oy, hayır. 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 Düşmeyeceğiz. Düşmeyeceğiz. Hayır. Hayır, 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 hayır. Bunu kabul edemem. Bunu kabul edemem. Hadi ya. Hadi artık. Allah, ay! Sonunda galiba bitti. Heh, bitti. Tamam. Arkadaşlar, şimdi başka bir şeye binelim. Ay, şimdi ben kontrol edeceğim. Hı. Şimdi ben bunu havaya kaldıracağım. Ben tam iyi bir şey yapacağım arkadaşlar. Ay, birisi aşağı atladı ya. O doğru bir şey değil. Hop. Ya aşağı in. Neyse, bu şimdi aşağı insin, biz de Ka- kaçalım. Tamam. Şimdi neye binelim? Ben buraya bakayım. Bakalım. Neye binelim? Aklıma hiçbir fikir gelmiyor. Neyse. Bakalım arkadaşlar. Bir sürü şeyler vardır burada. Burada bir sürü şeyler vardır. Ay, ben buna binmek istiyorum. Ben buna bineceğim. Hayır.
Birisi döndürecek mi beni? Hadi lütfen birisi bana yardım etsin. O zaman ben kendim yaparım. Beni de al. Dur beni al. Beni alır mısın? Komşu beni al. Beni de al. Ben de geleceğim. Sana diyorum. Beni de al. Heh, tamam. Hmm. Gidiyoruz. Burası çok eğlenceli.
Taking in the sights around. HeideLand, oh, oh, HeideLand.
Şimdi ben, ben buraya basacağım, merak etmeyin. Hop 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 hop. Tamam. İşte ben hallettim bu işi. Tamam. Tamam. Hızlı. Hızlansın ya. Hoppi yuppi. Şimdi aşağı ineceğim. Hı, tamam. Şu an böyle gidiyor. sekizde ise böyle gidermiş. Tamam. Şimdi biz bura buralara mı baksak arkadaşlar? Evet, ben buna bakacağım. Gel bakalım şimdi bunlara girelim. Şimdi ben ilk önce bakalım hangisi de binelim arkadaşlar. Ay ben buradan geçsem. Ben oradan geçseydim bari. Ben kolay kolay iş yapmak istiyorum. Hadi. Ay olmuyor. Her şey Robux ya. Her şey Robux. Sanki dünya Robux için sanki. Galiba bizim azıcık sırada beklememiz lazım arkadaşlar. Ay neyse ya. Bekleriz. Sorun olmaz. Değil mi arkadaşlar? Hiç sorun olmaz benim için. Tamam şimdi. Hı. Geldik, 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 geldik. Tam zamanında geldik ya. Yetiştik mi? Yetişmişiz. Yetiştik. Ay tamam. Bindim. Ben ar- arkaya bineceğim. Ben arkaya. Tamam. Burası şimdi rahat. Kameram şimdi iyi. Hazır mıyız arkadaşlar? Yukarı çıkıyorum. Dun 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 dun. Acayip heyecanlıyım bu arada.
Şimdi hadi. Hadi, hadi. Hadi, hadi lütfen hadi. Hızlı olsun ama. İlk ben bir bakınayım. Şimdi mesela tamam. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Acayip çok heyecanlıyım şu an. Eller havaya. Eller havaya. Eller havaya. Tamam. Şimdi. Ay. Fotoğrafımızı çekti. Allah! Ay çok iyi. Aa! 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 Allah! Aa! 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 Çok eğlenceli bu arada. Yuppi! <laughs> Geldik. Ay bakalım. Ben tam arkada oturuyorum bu arada. En arkada oturuyorum. Bakın, tam arkada oturdum. Bay bay. Şimdi başka bir şeye bakalım. HeideLand'da daha çok büyük şeyler var arkadaşlar. Daha çok güzel şeyler var. Ben gerçekten adam buna binmek istiyorum. Bu çok güzel. Biz, biz bunlara binelim. Hı. Biz minik olana bineceğim ben. Şimdi minik olan. Hı. Islatsın. Hmm. Ama ben hızlı istiyorum. Çok yavaş gidiyor. Benimki aşağı insin ama şimdi ben bir kontrolü alayım. üç dört olsun ya. Ya ben he tamam. Şimdi ben bindiğime göre havaya kalkacağım. Uuu, çok eğlenceli. Yuppi.
Şimdi biz başka bir şeye bakalım. Ay burada da havuz varmış ya. İyi. İyi oldu bilmemiz. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben bir bakınayım. Ben oradaki Twister'a bineceğim. <clears throat> Twister'a binmek istiyorum. Gelin bakalım. Twister. Ben buna binmek istiyorum. Gerçekten. Beni de koy. Ben de bineyim. Beni koy. Heh. Whee! Ay ne oldu ya? Ay, kameramı yaklaştırayım. Allah. Bu çok iyi gidiyor. Allah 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 Allah. Aşağı mı düşüyorum? Ay. İyi ki aşağıdaymışım. Neyse. Şimdi bakalım. <clears throat> Ay ben ne yapıyorum ya? Şimdi başka bir şeye bakacağım. Ben şimdi onu mu binsek arkadaşlar? Ay ben niye her yere boyuyorum ya? Bir gün ben de kafa gitti arkadaşlar. Hmm. İlk önce bunu buna mı binelim? Yoksa buna mı binelim? Bence ben ilk buna bineceğim. Tamam. Ben buna bineyim. Hayır, bu şarkı daha güzel. Beni de koy. Tamam. Bir kere sizin için buna bindim. Yoksa ben buradan çok korkarım. Tamam. Aşağı iniyoruz de. Lütfen aşağı iniyoruz de. Dur artık dur. Tamam. Benim için durdu. Ay herkes buraya toplandı birden ya. Ay neyse. Şimdi biz bakalım. Ben buna bineceğim. Ben buna bineceğim. Dur. Dur. Bu tarafa doğru dön bari. Ben de bineyim. Tamam. Birisi döndürmeyecek mi? Neyse ben döndüreyim. Ay. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada ismi neydi ya? Roblox Gamer bir, bir iki üçe de hemen
Hayır, Roblox Gamers.
Roblox Gamers'a da abone olun. De, değil mi canım? Değil mi kanka?
Hı hı.
Tamam. Hadi bay bay Gamers.